Herkese yeniden merhaba. Bu videoda 9. sınıfların maarif modeline göre hazırlanmış olan müfredat videolarının sonuncusundayız ve son, artık kitabın en sonundaki konu organizasyon öğrenme çıktımızı burada öğreneceğiz. Şimdi aslında bütün amacımız neydi? Burayı öğrenmekti. Çünkü organizasyon temasında başından beri o maddeler birleşir bunu oluşturur, şu maddeler birleşir şunu oluşturur dedik. Sonra o maddelerin oluşturduğu hücreyi öğrendik ve artık en sonunda bu organizasyonun nihayetini, yani bunların nasıl bir araya geldiğini ve kimin neyi oluşturduğunu öğrenerek 9. sınıfı tamamlamış olacağız. Şimdi öncelikle şunu bir hatırlayalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diye bir atasözü vardır. Bilir misiniz? Yani bu ne demek? Bir kişi bir işi yapabilir ama birden fazla kişi bir araya gelirse o iş daha iyi yapılır, daha kolay yapılır. Aslında bunu anlatmaya çalışan bir atasözüdür. Ve vücudumuzda da tam olarak bu atasözüne uygun bir işleyiş vardır. Yani aslında evet, canlıların ortak özelliklerinde biz ne gördük? Her hücrenin ATP ürettiğini, her hücrenin bir boşaltım yapabildiğini, genetik maddeler taşıdığını, beslendiğini, hep bunlardan bahsettik. Ama bu tek başına bir hücreyle yapılabilirken birçok hücrenin bir araya gelerek oluşturduğu büyük yapıların bu işi daha iyi bir şekilde yapabildiğini de görebiliyoruz. İşte bu yüzden küçük yapıların bir araya gelerek daha büyük yapılar oluşturup bir işi hep beraberce yerine getirmesini organizasyon olarak tanımlamış oluyoruz. O zaman hemen başlığımızı atıyoruz. Organizasyon. Şimdi bu organizasyona baktığımız zaman evet, genel olarak şunu söylüyoruz. Hücreler birleşir dokuları, dokular birleşir organları, organlar birleşir sistemleri ve sistemler de organizmayı oluşturur diyoruz. Ama bu her canlı için böyle değildir. Dolayısıyla biz bu organizasyonları kendi içerisinde sınıflandırabiliriz. Örneğin hücresel düzeyde bir organizasyon düşünebiliriz. Hücresel düzeyde organizasyona baktığımız zaman öncelikle atomların bir araya gelip bazı molekülleri oluşturduğunu görüyoruz. Ve işte bu moleküller de bir araya geldiğinde aslında hücresel yapılar oluşmuş oluyor ve bu hücresel yapıların bir araya gelmesi de hücrenin oluşumunu sağlıyor. İşte bahsettiğimiz bu moleküller ne olabilir? Örneğin biz ne öğrendik? Amino asitler öğrendik ve çok sayıda amino asitin bir araya geldiğini ve bu şekilde amino asitlerin bir araya gelerek bir protein molekülü yapısını oluşturduğunu öğrendik. O zaman o amino asitlerin bir araya gelip protein oluşturması bir organizasyon olacak. Örneğin bu protein de ne yapacak? Hücre zarının yapısına katılacak. Mesela bunun dışında hücre zarının yapısında ne göreceğim? Mesela yağ asidi göreceğim. 2 tane.
Artı bir de gliserol göreceğim. Bunlar bir araya geldiğinde ne olacak? Fosfolipidleri oluşturmuş olacak ve o fosfolipid de ne yapacak? Bu hücre zarının yapısına katılmış olacak. İşte bu şekilde ne oldu? Maddeler organize oldular ve hücre zarını oluşturdular. Bu hücre zarının oluştuğu gibi organel ve diğer hücresel yapılar da oluşacak ve böylelikle en sonunda bir hücre oluştuğunu göreceğiz. Şimdi şurada oluşan şu hücreye baktığımız zaman bu hücre tek hücreli bir canlı için düşünürsek eğer tek hücrelilerde o zaman organizasyonun son basamağı olacaktır. Bu önemli. Hemen yazıyoruz. Tek hücreli canlılar için organizasyonun son basamağıdır. Ama ya bu bir tek hücreli değil de çok hücreli canlıysa işte o noktada artık ne olacak? Organizma düzeyinde bir organizasyon göreceğiz. O zaman da ne olacak? Hücreler bir araya gelecekler ve bir dokuları oluşturacak. Nasıl olacak bu? Aynı hücre grubu bir araya gelecek ve bir doku oluşturacak. O zaman dokunun tanımını şöyle yapabiliriz. Aynı hücrelerin bir araya gelerek oluşturduğu yapıdır. Şimdi bu dokular bir araya geldiklerinde ise organ olacak. Peki nasıl dokular? Farklı dokular. Tamamen aynı olan bir dokunun organ oluşturmasını beklemiyoruz. Çünkü organ yapısında birden fazla doku olabilir. O zaman organı nasıl tanımlamalıyım? Farklı görevlerde olan dokuların bir araya gelmesiyle oluşur. Şimdi organlar bir araya geldiğinde ise sistem oluşacak. Peki bu sistem nasıl oluşacak? Birbirini tamamlayan benzer görevli organların bir araya gelmesiyle oluşacak. O zaman hemen yazıyoruz. Evet, sistemler bir araya geldiğinde ise artık canlı bir organizma, çok hücreli bir organizma görmüş olacağım. O zaman organizmanın tanımına da ne diyeceğiz? Sistemlerin bir araya gelmesiyle oluşan canlıdır. Bu şekilde organizma düzeyinde de bir organizasyon görmüş olduk. Şimdi o zaman geliyoruz biyosfer düzeyindekine.
Ne demek bu? Yani burada da canlıları ekolojik olarak inceleyeceğiz. Öncelikle ne olacak? Bizim için bir organizma var. Bu organizma dediğimiz canlının aslında bir türü var. Burada bir türden bahsediyoruz. Şimdi o zaman biyosfer düzeyinde baktığımda türle başlatıyorum. Bu arada bunun başını ben uzatmamak için yazmadım ama işte tabii ki atomlar molekülleri, moleküler hücresel yapıları oluşturur. Sonra hücreyi oluşturur. Sonra bir araya gelir doku, organ, sistem, organizma şeklinde ayrıntılı yazabilirsiniz. Ama onu demin söylediğim için burada tekrarlamak istemedim. Şimdi burada organizma dediğimiz şeyler aslında belirli bir türün farklı varyasyonlarıdır, farklı canlılarıdır. İşte o zaman burada ilk olarak bir aynı türden bireylerin bir araya gelmesinden bahsetmeliyim. O zaman türler ne yapıyor? Aynı türden bireyler bir araya geliyorlar ve popülasyonu oluşturuyorlar. Popülasyonun tanımı önemli. Aynı tür bireylerin belirli bir bölgede oluşturduğu ekolojik birimdir. Şimdi buradaki popülasyon birleştiğinde ise komünite olacak. Komünite ise birden fazla popülasyonun birleşmesiyle oluşacak. Hemen yazacağım. Komüniteden sonra ise bu canlılar ekosistemi oluşturacaklar. Ama farkları nedir? Şimdi popülasyonda, komünitede biz burada sadece canlılardan bahsederiz. Ama eğer belirli bir bölgede yaşayan canlıların hem cansızlar hem de birbirleriyle olan ilişkilerini incelemek istiyorsam o zaman artık bunu ekosistem inceleyecektir. O zaman buna da ne diyoruz? Canlı ve cansızları bir arada inceleyen ekolojik birimdir. Şimdi bu komünitede bir araya geldiğinde biyosfer oluyor. Biyosfer nedir? Biyosfer ise dünya üzerinde yaşam alanlarının tamamını kaplayan, canlıların yaşayabildiği alanların olduğu en büyük ekosistem diyebiliriz. O zaman dünyadaki tüm yaşam alanlarını içine alan en büyük ekosistemdir. Evet arkadaşlar, böylece organizasyon konusunu tamamlamış olduk ve 9. sınıfı da bitirmiş olduk. Bu zamana kadar benimle beraber ilerlediyseniz size hem kendi emekleriniz için hem de kendi adıma çok teşekkür ediyorum. O halde 10. sınıf Maarif Modeli konu anlatım videolarında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.